Yoğun kar yağışı en çok da sokak hayvanlarını etkiledi. Soğuktan donma riski ile karşı karşıya kalan hayvanlar buldukları sıcak yerlere sığınarak hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bu esnada aç kalan hayvanların imdadına ise Yalova Emniyet Müdürlüğü Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ekipleri yetişti. İl merkezinde ve mahallelerdeki hayvanların yanına giden ekipler onlara mama vererek karınlarını doyurdular. Çalışmanın amacı hakkında bilgi veren Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amiri Adem Yaşar, vatandaşları da sokak hayvanlarına yiyecek vermeye davet etti.
Evet, şimdi bu çalışmamızın amacı yeni kurulan Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliğimiz tarafından sokakta bu soğuk kış günlerinde aç ve susuz dolaşan hayvanların sağlığını korumak amacıyla onları besleyip topluma faydalı ve hayvanlara yönelik de bir çalışma yapmak. Bunlar bizim sessiz dostlarımız. Kimseye bir zararları yoktur burada. Yıllardır zaten Yalova Meydanı'nda bulunan köpeklerdir. Çoğu halkımız da bu köpekleri simayen tanıyordur. Bu soğuk günde bu canlarımızı da unutmamış bulunuyoruz. Vatandaşlara şöyle bir tavsiyemiz var. Hayvanlarımızı korursak onlar da bizleri korur. Kimseye saldırmazlar.